Emekli vatandaşların, maaşlarına yapılacak zam oranlarına ilişkin yeni tahminler, gündemde yer almaya devam ediyor. Merkez Bankası, geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi yıl sonu enflasyon oranı beklentisini açıkladı. Eğer bu tahmin oranları gerçekleşirse, emekli maaşlarında üç yüz on yedi T L'ye kadar ulaşan zam yapılabilecek. Emekli vatandaşların maaşlarına yılda iki defa zam yapılmakta. S S K, S G K ve Bağkur emeklileri, iki bin yirmi bir yılında ne kadar maaş alacağını merak ediyor. iki bin yirmi bir en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Şimdi bu son dakika haberi hakkında bilgiler verelim. Her yıl Ocak ve Temmuz aylarında, emekliler zam almaya hak kazanıyor. Bu zamların ilki, sene başında Ocak ayında belirlenip, maaşlara yansıtılırken yılın ikinci zammı ise, Temmuz ayında maaşlara yansır. Emekli vatandaşların, iki bin yirmi yıl sonuna kadar alacakları maaşlar son yapılan Temmuz zammı ile netlik kazanmış oldu. Temmuz ayında, enflasyon verilerine bağlı olarak, aylık maaş tutarı yüzde beş virgül yetmiş beş oranında artarken, maaşlarda da üç yüz elli lira, üç yüz altmış liraya varan yükselmeler olmuştu. Emekli vatandaşların maaşları, yeni dönemde yani, Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yükselecek. iki bin yirmi yılının son altı ayında oluşan enflasyon rakamlarına göre şekillenecek olan bu artışlarda, uygulanacak hesaplama şu şekilde olacak. S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşları, doğrudan bu enflasyon oranı miktarınca yükselecek, memur emeklilerinde ise, farklı bir hesaplama uygulanacak. Memur emeklilerinin maaşları, yüzde dört oranında net artış gösterecek, bunun dışında, enflasyon oranlarının yüzde dört bandını aşması durumunda da, enflasyon farkı ödemesi yapılacak. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, emekli aylıklarına altı aylık enflasyon oranındaki yüzdelik zamların yerine, seyyanen zam istediklerini belirterek, şöyle konuştu. TÜFE oranındaki yüzdelik zamlar yetersiz kalıyor, emekli aylıklarına seyyanen zam yapılmalı, beş bin beş yüz on sayılı kanunun elli beşinci maddesi değiştirilmeli ve seyyanen zamlar ile birlikte refahtan da pay verilmeli. Bunun yanında, emekli aylıklarında norm ve standart birliğinin sağlanması için, beş yüz altı sayılı kanun döneminde olduğu gibi gösterge sistemine geçilsin, mevcutta, yüzde otuz beş olan alt sınır aylık bağlama oranı iki kat artırılarak, yüzde yetmiş olarak belirlensin, bu yapılırsa en düşük emekli aylığı, bin sekiz yüz liraya kadar yükselir. Bu tahmin doğru çıkarsa, iki bin yirmi yılının son altı ayında, maaşlara yüzde dört virgül yetmiş dokuz oranında zam yapılması anlamına geliyor. Bu oran ile birlikte, emekli maaşlarında üç yüz on yedi liraya kadar varan artışlar yaşanacak.